Mustafa Kemal Atatürk'ün takma isimleri nelerdir? Mustafa Kemal Atatürk, Osmanlı Devleti ile İtalya arasında gerçekleşen Trablusgarp Savaşı'nda gazeteci Şerif Bey takma adını kullanmıştır. Mustafa Kemal Atatürk, Kurun gazetesinde Asım Us takma adını kullanmıştır. Mustafa Kemal Atatürk, Minber gazetesinde Hatip takma adını kullanmıştır. Mustafa Kemal Atatürk, Karakol Cemiyeti'nde Nuh Bey takma adını kullanmıştır.